Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Evet. Şu anda bu kişinin topraksı, kendine göre gerçekçi, kendine göre bağımsız, daha pratik yaklaşmaya çalışan sizinle ilgili bir his dünyası var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani işte iş arkadaşıysanız iş arkadaşı gözüyle önce bir yaklaşsam diyor olabilir. Ya da işte benim şu anda hayatta başka hedeflerim var gözüyle bakıyor olabilir. Ya da evet duyguları vardır vesaire ama yardımcı kartlar seçeceğiz birazdan. Yine de bu duygular konusunda hani özgürlük alanını ve sınırlarını koruma altında bir yandan tutmaya ihtiyaç duyup bir yandan ne hissettiğini pratik bir gözle bakmaya çalışan bir ruh dünyası ama yine de bağımsız bir karakteri olabilir arkadaşlar. Hemen yardımcılara bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Evet. Bu dönem hayatında çeşitli kutlamalar olabilir. Bu kişi gezmeye, tozmaya, eğlenmeye meraklı biri olabilir. Eğlencesine düşkün biri olabilir. Hayatına gerçekten bağımsızlığıyla ilgili bir takım hedefleri olup onlarla ilgili belki de kutlama aşamalarında bir arayış ve bunu kutlamaya yönelecek aşamalar da olabilir. İş arıyordur. Nedir? Bu iş bulması çok güzel bir gelişmedir hayatında. Yani duygu durumu daha çok özgürlük, bağımsızlık, bir şeyleri başarma, birey olma, kendi olma, eğlenme gibi bir durumda birleşmiş gibi gözüküyor. Ama yine de diğer yardımcıya da bakalım.
Tam şu anda neler hissediyor? Evet, biliyordum bu kartın çıkacağını. Şu desteden çıkacak zannetmiştim ama buradan çıktı arkadaşlar. Bakın dediğim gibi bu kişi şu anda iş, para, eğitim, kariyer, işte başarılar elde etmek, buralarda kutlamak. Ha şöyle bir enerjisi olabilir bakın. Bu kişi sizi aynı okuldan tanıyor olabilir, aynı iş yerinden tanıyor olabilir. Ve sizinle şu anda atıyorum uzaktan uzağa flört etmek hoşuna gidiyordur. Ama işte belli bir sınırlar içerisinde, işine gücüne bakarak, kendi bireyselliğini koruyarak, hoştur, güzeldir, bakışıyorsunuzdur, flört ediyorsunuzdur ama orada tutuyordur gibi. Ya da evet duyguları olabilir ama şu an hayatın daha profesyonel açısında duygularını da oraya yönlendirmiş gibi olabilir bu kişi arkadaşlar. Yine sınırlarını, bağımsızlığını vesaireyi koruyarak. İkinci sıraya bakalım, düşünceleri ve zihnine. Kılıç dokuzlusu. Valla sanki düşünceleri ve zihni şu anda duygular konusunda bir takım bakın kendine göre korkuları, endişeleri, çekinceleri var bu kişinin. Geçmişiniz varsa ve geçmişte size hata yaptıysa bir kere onların pişmanlığı, vicdan azabı var. Fakat bununla ilgili yüzleşmekten korkuları var. Hayır, geçmişiniz yoksa sanki aşık olmakla ilgili, duygularını göstermekle ilgili, kendini o pratik enerjilerden çıkıp duygulara kaptırmakla ilgili bir böyle savunmalı, sınır çizmesi gerektiğini düşündürten bir zihin yapısı var arkadaşlar. Evet bakın diyor ki zihni, önce kendini bir onarmalısın. Şimdi bu kendini onarmak nedir? Kimilerin gerçekten hayatında sizle ilgili olmak zorunda değil. Hayatında gerçekten zorlu bir süreç vardır. İşsizdir, başarmak istediği şeyler vardır, iflas etmiştir, ailesiyle ilgili sorunları vardır. O yüzden aşka temkinli yaklaşması gerektiğini düşünenler olabilir. Kimisinin birlikte geçmişiniz vardır ve gerçekten zorlu bir süreçte olmuştur, ayrılmış vesaire. Kendini iyileştirme sürecinden geçirmesi gerektiğini düşünüyor olabilir. Kimileri hayır daha ben bu kişiyi yeni tanıyorum, bir geçmişimiz yok diyorsanız da belki de aşkla ilgili geçmişte bir şeyler yaşadı, kötü şeyler ve şu anda kendini bir dinlenme, iyileştirme, dedim ya az önce de bireysellik, işte iş güç, eğlence, öncelikle buralarda kalması gerektiğini düşünüyor olabilir zihni sevgili arkadaşlar. Wow. Şimdi bu kişi Yani şöyle söyleyeyim. Size karşı boş değil. Fakat burada arkadaşlar bana soracak olursanız bu kişi önce kendini düşünüyor şu an için. Bakın şey altında neydi bu, tamir altında kartı ve sen değerlisin. Burada sanki dediğim gibi bakın mesela geçmişte hata yaptıysa önünüze çıkmaya cesareti yok dedim ya, işte bu biraz narsistlikten kaynaklanıyor olabilir. Çünkü ters bir cevap alacağını düşünüyordur. Ya da geçmişte kalbini kıranlar olmuştur. Şimdi kendiyle ilgili bir değer çalışması yapıyordur. Ya da ilk ikinizle ilgili kim adım atacak? Size gelirse ya ezik olursa vesaire. Yani hayat, buradaki sen değerlisin enerjisini şu an için zihninde bana soracak olursanız kendine uygulamaya çalışıyor bu kişi arkadaşlar. Ne bileyim, evet başarabilirim, edebilirim, ayaktayım, kalp acısı çekmiyorum, yükseldim, işte gencim, güzelim, yakışıklıyım, neyse. Sanki bunlarla ilgili zihninde bir çalışması, bunlarla ilgili bir özgüven tazelemeye çalıştığı bir tamir süreci var gibi gözüküyor bu kişinin. Örnek vereceğim. Diyelim küstünüz, geçmişiniz vardı. İşte diyor ki ben haklıyım, ben şöyleyim, ben böyleyim. Ben değerliyim, ben de değer. Böyle bir zihin yapısı var arkadaşlar. Umarım enerjiyi geçirebilmişimdir size. Peki bütün bu duygu ve düşüncelerle ne yapıyor sizinle ilgili şu anda? Evet, şaşırmadım. Soğuk, mesafeli yaklaşıyor olabilir. Kararlarını elçiye zeval olmaz arkadaşlar. Bunlar size uymayabilir ama kolektifin enerjisi bu yönde. Çok analistik yaklaşıyor. Soğuk, mesafeli, tartan biçen, hesap kitap yapan, çok duygularıyla hareket etmemeye, duygularına yer vermemeye çalışan, hatta incinmeyeceğim, kırılmayacağım, kimse beni incitemez, kırılamaz ya da kimse başımı ağrıtamaz, kendileri hatası olsa bile bu şekilde bir yaklaşım sergiliyor olabilir. Geçmişiniz olup kendi hatası olsa bile arkadaşlar. Tılsım ası kartıyla hayatında yine belki de iş, para, eğitim, kariyer ya da işte kendini iyileştirip yeni bir hayata başlama, bu tarz kendini ödüllendirmeye yönelik yeni başlangıçlar yapıp analistik dediğim gibi bir yaklaşım olabilir, tavrı olabilir ikinizin arasındaki duruma.
Şu anda sizinle tam uzlaşmayan, farklılıkları gören, farklılıkları belki de daha da çok çoğaltan, büyüten bir yaklaşımı var. Ya da yargısal bir yaklaşımı var. Ön yargılı bir yaklaşımı var. Ve bu ön yargılı yaklaşımı aranızdaki uçurumu kapatmaktan ziyade farklılıkları çoğaltıp ilişkide mesafeleri açan bir duruma sebep oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunlar gerçekten dini faktörler olabilir. Bunlar yetiştirilme tarzınız farklılıkları olabilir. İlişkilere bakış açınız olabilir. Sizinle ilgili bir takım ön yargıları olabilir ve bu ön yargılara kendini kaptırıp ne bileyim geçmişiniz varsa onu affetmeyeceksiniz. O zaman tamam madem öyle o da soğuk davransın ön yargısıyla yaklaşabilir. Kendi ön yargıları daha da mesafeyi şu an için açan bir pozisyonda davranmasına sebep oluyor. Evet. Bakın kendini iyileştirme, kendi havasında takılma, kendini işte güzelleştirme, büyütme, kendi bildiğini okuma. Böyle bir süreçte bu kişi arkadaşlar. Ve bir şeye takılı kalmış olabilir. Ve tırnak içerisinde o melodiyi sürekli önyargı demiştik ya, başa sarıp sarıp dinliyor. Kendini gaza getiriyor, dolduruşa getiriyor. Ve dolayısıyla size yine aynı bir kılıç kraliçesiyle karşılık veriyor olabilir ya da yaklaşıyor olabilir. Peki size baktığında ne görüyor? Sizi de belki de ya hayatına çeki düzen vermeye çalışan, çabalayan ya da çok mükemmelliyetçi, çok beklentileri fazla olan, belki de onun karşılayabileceğinden fazla olan biri olarak görüyor olabilir. Kimileri iş, para, eğitim, kariyere yöneldiğinizi ya da ne bileyim iş ortamından tanışıyorsanız sizin de sadece iş, para, eğitim, kariyer odaklı olduğunuzu, ona başka gözle bakmadığınızı düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ya da ayrılık sürecinden geçiyorsanız hayatınıza artık bir çeki düzen vermek için çabaladığınızı. Çok fazlasıyla toprak enerjisi çıktı. Büyük Arkana şeytan kartıyla özellikle bakın sizin ya iş, para, eğitim, kariyerle ilgili takıntılı olduğunuzu düşünüyor. Çok büyük hırsları vesaire olan biri olduğunuzu düşünüyor. Ya da çok mükemmelliyetçi, ilişkilerden ve karşıdaki kişiden beklentilerinin aşırı, belki de gerçek dışı beklentileri olan, beklentilerin karşılanması zor biri olarak sizi görüyor olabilir bu kişi.
Evet, çok ayrıntılara takıldığınızı, çok böyle ince eleyip sık dokuduğunuzu, çok titiz olduğunuzu, aslında sizin de fazla aşırı bir derecede analist bir şekilde yaklaştığınızı, çok pimpirikli olduğunuzu ilişki konusunda ya da ona güven konusunda vesaire düşünüyor olabilir. Bakın bu kadar olabilir. Şimdi bu kişinin nasıl davrandığını söylemiştik. Ön yargısal vesaire. Ama bu kişi de ve analiz kartı çıkmıştı arkadaşlar şu sırada ona. Ve size ne çıktı onun bakışında? Sizde de aşırı analist var ve yargısal yaklaşımlar var. Sanki evet zaten kendisi öyle ama size baktığında da işte şöyle ön yargılı, böyle ön yargılı, şöyle sık dokuyor, ince eliyor, sık dokuyor, şöyle bana işte günahımı aldı ya da gibi sizde de açıkçası kendisi bu şeyi görüyor arkadaşlar. Kendi olanı sizde de görüyor. Ve belki de gerçekten öylesiniz. Bu onun gözlemi, doğru ya da yanlış. Peki ne istiyor bu kişi? Yani aslında istediği ne? Şu anda uzak durmak istiyor. Sakin limanlarda kalmak istiyor arkadaşlar. Kupa şövalyesi. Duyguları olsa bile, açıklamak istese bile şu anda sizden uzak durmak istiyor. Genel itibariyle belki de şansını başka yerde denemek istiyor. Ama bir bakalım, yardımcılar daha iyi anlatacak. Ha. Diğerini de bir çekelim. Bu kişi sanki, bakın arkadaşlar size karşı romantik vesaire evet duyguları var ama sanki şansını şu an için ya başka bir yerde denemek istiyor ya da duygularına rağmen şu an için sizden uzak kalması gerektiğini düşünüyor ve uzaklaşmayı tercih ediyor. Daha sanki bir arada olabileceği, sanki daha böyle kafasını rahat olabileceği, sanki daha eğlenceli enerjiler geçirebileceği ve belki de teklifler alıyor olabilir etrafından. Bu tarz başka şeyde şansını denemek istiyor arkadaşlar. En azından bu açılımda şu an için böyle. Şimdi bana kızacaklar ama yapacak bir şey yok. Önüme çıkan kartları yorumluyorum.
Yani şurada kılıç altılısı çıkmasaydı ya bakın bir kart daha seçeceğim buna. Şu kılıç altılısını seçeceğim arkadaşlar. Yani bakın aslında bu kişi sizinle romantik bir şeyler yaşamak, kaliteli zaman geçirmek istiyor. Ama diyor ki belki de daha kolayını uzakta bulurum. Daha az baş ağrıtanı uzakta bulurum. O zaman uzaklaşayım en iyisi. Ya da hislerime rağmen uzaklaşayım diyor arkadaşlar. İstiyor olsa bile. Bakın iş çıktı. Ne demiştim? Şu desteden bekliyorum demiştim ve orada da bakın. Bu kişi şu anda iş, para, eğitim, kariyer ya enerjisini oraya yönlendiriyor, oraya odaklamış. Böyle bir durumda arkadaşlar. Ve sanki size karşı hissettikleriyle ilgili şok vaziyette gibi gözüküyor arkadaşlar. Size karşı hissettiği tutkular, arzular, beğeni durumu bu kişiyi hiç beklemediği anda yakalamış olabilir. Yani tamam, hayatı aşka sokmayacak, uzun yıllar kariyer hedefli olarak hayatına devam edecek deyip birdenbire size karşı bir şeyler hissetmiş olabilir ve ama bir dakika hazır değil modunda olabilir. Bir şok olmuş şeyi var sanki, enerjisi var. Aslında bakın bir ruh eşi bağlantısı var aranızda. Güzel bir çekim var aslında. Ama aynı zamanda bir kavga var, bir gerginlik var. Çok enteresan. Bakın bu kişi ve aranızdaki enerji, duygular var ama bir sanki bir inat, bir kavga, bir hırs. Dedim ya, o size, o aslında öyle, size de baktığında öyle görüyor. Bir durum var. Yani ne seninle ne sensiz gibi bir enerji var sanki. Özellikle şu kişi ve şu kişinin bu ilişkiyi yaşattıklarıyla. Peki Tarot'un sana tavsiyesi ne? Valla önce kendini sev. Önce kendinle bir bütün ol. Kendi iç dünyanda duygusal tatmini yakalamaya çalış diyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar etrafında, hayatında, bunlar illa partner adayı olmak zorunda değil ama partner adayı da olabilecek şekilde seni gerçekten mutlu edecek birileri, mutlu etmeye hazır birileri olabilir. Buna da bir gözünü aç diyor.
Çünkü bu kişi şu an için bir inkarda. Bu kişi şu an için duyguları konusunda, istekleri konusunda ya da elini taşın altına koymak konusunda tam olarak sana istediklerini veremiyor. Ama sen önce kendini de severek, kendine bütünleşerek ama belki de çevrendeki başka potansiyelleri de değerlendirerek, bakın bu kişiyle çünkü aranda bir kaos var. Çünkü aranda yani sürekli ya bir türlü başlamamış ilişkiler için de geçerli. Bir şey var, bir gerginlik, bir fırtına vesaire. Ama sen diyor duygusal olarak bütünleşmeyi hak ediyorsun. Sen sana karşı dürüst birini hak ediyorsun diyor. O yüzden öncelikle dediğim gibi kendini severek, kendinle bütünleşerek ama hele hele etrafında biri olanlar olabilir. Belki de onları değerlendirerek hak ettiğin gerçek enerjinin peşinden koşmalısın diyor şu an için. Yani evet bir şey var bu kişiyle aranda ama bir savaş enerjisi de var. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.